Bak. Unutmadık ha senin saati taşınırken. Ası yok.
Unutmazsın tabii. Yaşı senden büyük o saatin.
Hele el at da şunları taşıyak.
Lan! Lan yeter lan yeter Allahsızlar! Lan namussuzlar, insanın evi yakılır mı lan? Lan gelin bana sıkın lan bana! Lan bana sıkın bitsin lan Allahsızlar! Oğlum çoluğumuz var çocuğumuz var lan! Lan yaşlımız var lan!
Paşa!
Lan namussuzlar bana sıkın lan!
Ne oldu lan?
Bana sıkın!
Ne oldu oğlum?
Ne oldusun var Onur? Ne oldusun var kardeş? Evimi yaktılar lan evimi! Lan kayınbabamı öldürdüler lan! Lan ne oldusun mu var lan? Lan Sami! Sami bana sıkın kardeş. Benim kafama sıkın Allah Muhammed aşkına.
Yaptınız lan? He?
Lan beni
Namussuzlar! He?
Sami baba! Lan Sami!
Cani misiniz oğlum siz? Cani misiniz lan? He? Ev mi yakıyorsunuz oğlum bir de? Cani misiniz lan? Kansız köpekler!
Kalk lan!
Al teslim et bunları.
Yürüyün lan! Yürüyün lan!
Cani köpekler. En hayırlısı.
Bas abi, bas abi, bas abi, bas! Bas gidelim abi! Lan aç lan aç!